Öğretmensiz bir eğitim mümkün mü? Online eğitim ne kadar yaygınlaşabilir? Bu sorular şu an Doha'da devam eden WISE iki bin on üç Eğitimde İnovasyon Zirvesi'nde masaya yatırılıyor. Beşinci yılını dolduran zirve için dünyanın dört bir tarafından eğitim uzmanları bir araya geliyor.
With all the developments that happening, uh, in the education, uh, the involvement of the online, uh, the technology, uh, and then you have disturbance of education uh, around the world.
Eğitim alanında birçok yeniliğe şahit oluyoruz. Sanal eğitimin yaygınlaşması, teknolojinin daha fazla kullanımı gibi. Ama bunun yanında dünyanın her yerinde eğitimde aksaklıklar da yaşanıyor.
Uh, a lot of, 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 of education system are not able to deliver their education on the normal ways that we wanted because of wars, civil wars, and other conflicts.
Birçok ülkede yaşanan sivil savaş ve benzeri çatışmalar yüzünden doğru dürüst bir eğitim hizmeti verilemiyor bile. Sayın Moza bin Nasser özellikle bu konu üzerinde çok duruyor.
And that that, that kind of topic is very close to Her Highness uh, Sheikha Moza bint Nasser uh, heart.
Tüm bu gelişmeler ışığında kendimize eğitimde doğru işler yapıyor muyuz sorusunu sormak istedik.
Uh, so, so we thought it's about time to pause and think, are we doing the right thing in education?
Zirvede inovasyon ve eğitimde başarı noktasında verilen geleneksel WISE ödülleri sahiplerini buldu. Vicky Colbert, Kolombiya'da geri kalmış okullarda temel eğitim kalitesini yükseltme noktasında uyguladığı model sayesinde beş yüz bin dolar ödülün sahibi oldu.
For education from her mother, a forward-looking teacher.
Because change takes place at the bottom, in a school.
I'm sure she's gonna uh, continue to add to the, to the success of the winners in the past, uh, uh, to show the world that, that, that uh, those are ambassadors that can be looked up to and, and, and learned from.
Eminim ki kendisi daha önce bu ödülü alan kişiler gibi başarılı çalışmalarına devam edecektir ve dünyaya gerçek birer eğitim elçileri olduklarını göstereceklerdir.
Bu yılki zirveye dünyanın farklı ülkelerinden bin beş yüzden fazla eğitimci, politikacı ve şirket temsilcisi katılıyor. Eğitim ve hayat arasındaki köprünün tartışılacağı konferans sadece modern dünyadaki gelişmeleri değil, çatışmaların yaşandığı bölgelerdeki eğitim zorlukları ve çözüm yollarını da ele alıyor. Üç gün sürecek zirvede çeşitli tartışma programları ve interaktif workshoplar da düzenlenecek.
Online eğitimin yüksek öğrenimi daha çok demokratikleştireceğini düşünüyorum. Tabii ki şu anki haliyle değerlendirmeyelim. Zamanla gelişip ilerledikçe sadece profesörün yerini alan bir teknolojiden ibaret olmayacak.
Daha küresel bir hayatımız var, ayrıca daha zor ve karmaşık. Bu yüzden eskiden yeterli olan nitelik ve kabiliyetlerle şimdi sahip olmamız gerekenler arasında büyük farklar var.
Öğretmenlerin olmadığı bir eğitim sistemini hayal edebiliyor muyuz? Cevap evet. Eğitim hayatı kendi kendine eğitim gibi bir takım yeni metotlarla ilerleyebilir. Bunu da teknoloji sayesinde başarabiliriz.
Gençlerimize risk almaları, denemeleri ve başarısız olmaya da hazır olmaları noktasında teşvikte bulunmalıyız.
Programda eğitim dünyasından uzmanların yanında dünyanın farklı bölgelerinden gelen gençler de seslerini duyurma imkanı buluyor.
That number of, of learners are growing every year, and they're getting more active.
Her yıl zirveye katılan öğrencilerin sayısı artıyor ve daha aktif hale geliyorlar.
And we want to listen uh, to really what do they want.
Onların gerçekten ne istediğine kulak vermeye çalışıyoruz.
Are we uh, uh, being successful in delivering what's needed, or are we failing?
İhtiyaçları karşılamada başarılı mıyız yoksa yetersiz mi kalıyoruz?
And we are, if we are failing, so what are the best ways that we can put uh, moving forward in delivering our education?
Eğer başarısızsak eğitim kalitesini artırma adına ortaya koyacağımız en iyi metotlar neler olabilir?
The WISE Awards is another successful program.
WISE ödülleri oldukça başarılı bir proje. Bu yıl ödülü kazanan altı kişide sizi en çok etkileyen neydi?
What have you seen from this year's six winners that stood out for you?
What we noticed, interestingly, was there were a great geographic mix in the, in the winners.
Bizi en çok sevindiren şey ödülü kazananların coğrafi olarak çok farklı yerlerden gelmesi.
The numbers of applicants is increasing, and, and this year we have over four hundred applicants.
Başvurular gittikçe artıyor. Bu sene dört yüzden fazlaydı. Hepsi de çok özel olan bu adaylar arasından sadece altı tanesini seçmek jüri için hiç de kolay olmadı.
Uh, it makes it more difficult for us, the jury, to be able to, to, to make a selection only of six. We've been able, with our recognition, to shed a light on important projects around the world that can be used by others or replicated by others in other parts of the world.
Tüm dünyada geliştirilen önemli eğitim projelerine ışık tutmuş olduk. Amacımız eğitimdeki güzel örnekleri diğer ülkelerinde kullanması.
Eğitim zirvesi sadece Katar Ulusal Toplantı Merkezi ile sınırlı kalmayacak. Ayrıca Oyun isimli WISE Kültür Programı eğitimde en son yeniliklerden biri olan oyun temelli öğrenimi insanların bilgisine sunacak.